Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sayfanıza hayırlı günler dilerim. Pamuk da tepemde göstereyim size de, bakın teyzeleri. Aha da pamuk. Ee, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi sorarsanız idare ediyoruz. Çok sıcak var canlar dışarıda. Bir de bir rüzgar var. Ama ne olursa olsun ben gene her zaman gibi hırkalandırıyorum bakın. Yanay ortalık, ben donayırım. Biliyorsunuz koronadan beri çok üşüyorum. Bu arada e, dünkü videoma bayağı bir yorum geldi canlar. E, hepinizden Allah razı olsun. Şöyle ki Filiz, videonun başında dersen gerçekten unutuyoruz videonu beğenmeyi. E, videomu beğenirseniz başta söyleyeyim. E, hepinizden Allah razı olsun. Beğenmeyenlerden de. Ben ne yaptım gene size anlatayım canlarım. Erdoğan gececi haşindik uyuyor. Ben gittim aldım çocuklarımı. Zeynep'i aldım on bir buçukta, Efe'yi aldım birde. Saat şu anda ikiye on var. üç buçukta Efe'yi dershaneye bırakacağım. beşte Efe'ye gıda alacağım. beşi çeyrek geçe falan işe gideceğim. İşten de bir ara çıkarım inşallah. Allah büyüktür. Ee, ama tabii ki bu arada sizden üzgünlüğümü de paylaşmak istedim. Ee, bu dünya nereye gidiyor ben bilmiyorum. Coşkun abimin de dediği gibi, Coşkun abim e, benim takipçim Hannover'den. Eşini Hacer ablama ve kendisine selam olsun bu arada. Ee, burada canlar bana on dakikada değil yani arabalan on dakikada değil, yürüme on on beş dakikada gider, gideriz yani çarşıda. Ee, büyük bina var orada. Doktor doktorları da Şefak Köşe var bilirsiniz. Burada olanlar bilirler. Zaten herkes duydu da. Ee, orada dün üzücü bir olay yaşadık. Dün videom olduğu için çek, çekemedim size. Bir de olayın aslını öğrenemedim tam. O yüzden de anlatmak istemedim ki bileyim diye. Dün kalktık. Yani bakmayın konuşmama. Çok düşünceli, üzgün, kızgın bir halimiz var. Dünyaca benden ilgisi yok bu arada. Ee, baktım saat yedi buçuk gibi helikopter burada uçuyor. Ben anlamadım ama. Ama dedim kendi kendime kesin dedim bir olay var dedim. Burada helikopter uçtu mu tepemizde bir şey oluyor yani. Ha bu çarşıda da öldürüldüydü ya gençler sekiz dokuz kişi de. O zaman da aynı şekilde öldüydü ama o zaman onlar helikopter gece aradıydı o katliamı gerçekleştirenleri. Neyse helikopter uçtu, ben anlamadım. Ondan sonra öyle geçti. Bir gürültü, bir patırtı kapılarda, yani ambulans sesleri bir şeyler. İtfaiyeler. Öyle uşaklarımı da aldım, bırak al bırak al şeysine. Abramda da bir şey var. Abi da nerede?
Bir şey sürüldü sanki abram.
Ketçaptır.
Yok. Ne de bilmiyorum. Neyse ondan sonra geldim buraya, uşakları aldım geldim. Ne oldu ne oldu? Ee, o büyük binada bilmiyorum on on beş katlıdır o bina herhalde. dokuzuncu katından aşağı adam e, psikolojik rahatsızmış. Herhalde eşinden ayrı. Tamını bilmiyorum ama eşinden bir bilgi almadık. Alı iki tane çocuğu var evde. Alayı bir tanesini on iki yaşındaymış. Benim duyduklarımı size söylüyorum. on iki yaşındaymış. Alayını balkondan aşağı atay. Hani o, hani o haberler yazarsanız e, haberlerde tabii ki de var. O seviye alayı atay büyük büyük olanı balkondan aşağı. Öbürü de ya sekiz ya dokuz yaşında. Onu da gidiyor içeride bıçaklay. Duyduğumuz bunlar. Bıçaklayını, onu koltukta yatan uşağını bıçaklayarak onu orada öldürüyor. Öbürünü de atay balkondan aşağı. Atıldığı an uşak ölmüyor. Koyaylar onu ambulansa. Ambulanstan hastaneye giderken tabii ki ölüyor. dokuzuncu kattan aşağı atılan sebicuk yaşar mı? Yaşamaz. Yani ben inanamıyorum. Biz çocuğumuza kızsak bırakın dövmeyi asla. Ama kızsak hemen Jugendamt'ı ararlar. Yok böyle olur, şöyle olur. Gül gibi çocuk bakayırık, gene korkulan bakayırık. Okullara geliyorlar, yok psikolog geliyor. Ee, çocuklara konuşturacak. İşte kim rahatsız ettiği çocukları bilmem ne. Bunu hiç kimse yani görmedi mi? Ben buna çok üzülüyorum. Psikolojisi bu kadar derecede bozuk olanın çocukları yanında nasıl oluyor? Yani bir baba onları oradan atabilecek şekile kadar geldiyse bu adam nasıl bu çocuklarla aynı evde yaşadı, değil mi? Yani böyle bir şey olabilir mi sizce? Ben bilmiyorum bu nasıl bir haldır, haberim yok yani. Yazık değil mi o sebilere şimdi? Yok şey e, çocukları alacakmışlar da e, kağıt işlemleri falan sürüyormuş. E, o yüzden o arada oldu bu olay. İşte Allah kaldınlar yanına zaten melek edili öldüler meleke melek. E, ne bileyim ben anlamayırım yani bu hayattan da artık bir şey. Ben miyim deli? Herkes mi çok akıllı? Orayı da çözemedim. Çok üzüldüm bunlara. Önce dediler ki adam yakalanmadı daha. Adam kaçtı. Araylamış onu. Ama yakalandı, yakalanmadı. Ondan haberim yok. Gazetede de yazaydır ama Almanca yazay. Ben onu okuyamadım. Erdoğan da uyuduğu için buldum gazetede haberlerini de. Hanau Anzeige de var. Ama şey okuyamadım onu. Maalesef.
Yani ben bile bakayım diyorum Allah'ım. Uşaklarımın gözünün içine bakayım. E, kıyafetlerine bakayım nasıl rahat ederler, terlemezler. Bu kıyafette kendilerini rahat hissetsinler. E, kendimden ödün veririm çok, çok. Ders yaptırırken sıkıştırmayırım. Şunu şu zaman bitireceksin asla demem. Bitir. Aycık kızım dinle veya oğlum gene yaparsın annesi. Hep böyle üzüntümü de belli etmemeye çalışıyorum. E, hep sevinçlerimi paylaşmaya çalışıyorum. Ne bileyim yatma saatlerinde hani geç yatmak istiyorlar uşak, hepimizin uşakları aynı. Şimdi mesela burada sekizde yatma saatleri normalde çocukların ama yaz geldiği için artık e, sekizde dokuzda ona doğru karanlıklar burada. Uşaklar diyor ki anne gündüz biz şimdi yatmak istemiyorum. Onları kandırarak, severek, başka bir şeyle meşgul ederek gene aynı sekiz, sekiz buçuk, dokuzda yattırma. Bazen dokuz buçuk oluyor. Bazen onda oluyor yani. Derslerini bitiremedikleri zaman mesela onda oluyor ama iti kalkmalan değil. Mesela Erdoğan bir şey dese çabuk çabuk derim Erdoğan deme onlar öyle. O zaman dedin mi uşaklar çekine çekine yapar. Onu bile ben sevmiyorum. Ben evimin eşyalarını bile öyle süs eşyası alayım. Ee, bana ne çocuklardan işte ben güzel görünsün yeter ba. Uşaklar basayım odalarına, oda aldım onlara. Basayımlar odalarına. Ay yanımda oturuyor uşak. Onlar için benim komşularım bile mesela derler her zaman Filiz biz sana hayranız. Yani ev gelerek uşaklar için evi döşedin resmen. Benim çocuklarımdan önemli hiçbir şey yok. Bunu nasıl yapabiliriz? Ben burada gittim. Ey Allah'ım birini bırakıp birini alıyorum. Bakın da başımıza geleni. Ha burada var iki üç gün. Gittik Erdoğan'ı almaya, işe bıraktım Erdoğan'ı. Gittik Erdoğan'ı almaya. E, o gün araba bana lazım idi. Efe'yi mi dershaneye bırakacaktım ne? Erdoğan'ı bıraktım saat ikide işe. Akşam on buçuk Türkiye saati on bir buçukta gidi aldım onu gece. Aldım gelirken yolun kenarında gördük şey güvercin. Bak şimdi. Güvercini gördük mü orada? Erdoğan dedi ki şey Filiz dedi ne yapacak bunu dedi. Sen dedi bakma dedi. Güvercin bak. Bakma ona dedim. Erdoğan bakacağım dedim. İndik arabadan. Baktım güvercine. Ey Allah'ım güvercinin bir kanatçığı yok. Burası hep böyle pamuk kan dolu. E, bir, bir ayağı da cabalamay ama kendisi dinç. Ama hiç yaşayacak gerçekten bir durumu yok. Hemen verdik ona şişe su. Efe! Pamuğu alır mısın annen kurban?
Şişe lan böyle küçük şişe lan su verdik onu. Adam gibi su içti. O güvercin. Dedi Filiz dedi bırakalım onu dedi burada bir kenara dedi öyle yok buradaydı yerine bırakalım onu dedi. Dedim Erdoğan bak bıraktık. Bıraktık aycık abiyle döndüm köşeye dedim Erdoğan ben vicdan azabı çekiyorum dedim. Arabayı da ben sürüyorum. Ben dedim dön alacağım dedim. Dedi Filiz ne yapacak aladı dedi. Belki kuş gribi bir şey olmuştu. Bu buna araba mı vurdu ne vurduysa dedi. Bir yere mi çarptı bu birkaç günlük dedi. Olurunda hastalık bunu eve koyamazdık dedi. Dedim koyalım bunu kelere Erdoğan dedim. Bakalım onu biraz dedim. Dedi ki Filiz olmaz dedi. Saat de on bir buçuk bak on bir ne on bir buçuk on ikiye geliyor. Biz bunu derken ha yok on buçukta Erdoğan'ı almaya gittim. on bir var saat on bir. Dön dedim Erdoğan ben döneceğim alacağım onu. Oradan dedim. Aldık onu oradan koyduk onu bir kutuya. Arabada böyle meyve suyu kutusu mu bir şey vardı. Koyduk onu içine aldık onu oradan. E Allah'ım şimdi biz bunu ne yapacağız? Kelere koysak onu. E orada da içim rahat etmedi. Balkona koysak üşür mü? Eve alsak kabul olur mu? Konuşa konuşa geldik dedim Erdoğan. Biz bunu burada bırakamazdık alacağım onu dedim. E al hadi dedi al. Döndüm arabadan aldık onu. Dedim gideceğim polisin yanına dedim. Haydi gidelim dedim. Neyse Erdoğan aldı onu gitti. O biliği kesinini Erdoğan anlattı tabi. E, nerede bulduk ne yaptık diye. Erdoğan a, gitti girdik polise. Ben eve geldim çocukların yanına. O a gitti onu polise. Polis demiş ki bizim buna yapacak olduğumuz bir şey yok demiş. Yani biz bunu burada ne yapalım polis karakolunda. Ondan sonra cimi aldı geldi onu buraya. Dedim Erdoğan ne yapalım dedim. Gene içirdik ona su. Ekmeği ıslattım verdim. Yeme yemiyor ama. Kesinlikle yeme yemiyor. Ama adam gibi su içiyor. İçti belki de yarım şişe su. Ha böyle küçük şişelerin suyunda. Dedim Erdoğan dedim kalk koyduk onu balkona bir gün. Kalk dedim uşakları bıraktık okula saat sekiz buçuk. Zeynep yat orada annem bak orada yat da bak. Dedim Erdoğan dedim sana aşağıda bir yere dedim pamuğun gözü hasta olduydu dedim. İltihap ettiydi pamuğun gözü. E, yakın idi dedim dedin. Nereye dedim ay gittiydin ne gidelim onu oraya. Dedi ki alırlar mı bilmiyorum dedi. Bakarlar buna dedi. Bunu da Filiz bu bitiriyor dedi. Bir iş yokunda dedi. Dedim olsun en azından hani kapıya bıraksan onu belki araba çarpacak ona. Belki bir kuş yiyecek onu. Belki bir karga daha guduklayacak onu da. Zahmet edecek onu ölürken bile. Aldık o kuşu. Bak güvercinin peşini iki gün dolandık. Bir gece iki gün. Ondan sonra gittik oraya. Aldık güvercini gittik. O aşağıda şey var. Veteriner kliniği var. Aldık gittik onu. Dedim paraysa veririz parasını ne edelim? Can çekişi ama yani. Gittik verdik dedik ki böyle böyle kuş arabada. Ee, bir güvercin bulduk biz dedik. Ee, yolda. Yolun kenarında. Ee, polise getirdik. Polis bir şey yapamadı. Biz de tuttuk buraya getirdik onu. Acaba siz tedavi edilebilecekse edebilir misiniz dedik.
E, verin getirin dedi. Getirdik onu kadına verdik. Dedi ki doktor kontrol edecek onu dedi. E, yaşama dedi şansı varsa yapılacağı yapar dedi. Yoksa dedi bakacağız artık dedi. Bıraktık onu oraya geldik. Diyorum Ayşe Erdoğan Erdoğan diyorum dün akşam. Acaba diyorum güvercin ne oldu? Aklım diyorum hep bunda öldü mü? Ne ettiler ona acı iyileşti mi? Diyorum Erdoğan kanatını diyorum en azından ameliyatla alırlar orada. E, tikerler onu belki de uçmasa da koyarlar onu bir yere bilmiyorum diye o kadarını yaparlar mı diye. Böyle diye yüzlerce oluyor diye. Yani ben bir güvercinin peşine iki gün koştuk gece gündüz. E, teslim edilecek yeri bulduk, teslim ettik. Suyunu içirdik, yanımıza aldık. Sen Asebi yerden aşağı atana kadar aklın neredeydi Allah aşkına? Allah kimseden aklını almasın yani kimsenin. Herkes hata yapabiliyor. Bu çok ağır yani bir hata. Uşakların ne günahı var idi. Böyle olaylar da oluyor yani. Ha bu üç dört senede böyle olaylar bu yurt dışlarında oluyor yani. Keşke hiçbir yerde olmasa. Ee, çok üzüldüm buna yani. Ah, sabah, sabahlan giydiriyorum uşaklar diyorum. Ey gidi uşaklar sizin okulda duruyor yerler şimdi boş. Yavrum yavrum. Ufak mı yani? Bir de bebek olsun. Ben yeni doğmuş bebeği bile acıyorum. Çok acıyorum. Ben zaten uşakken e, çocuk acısı çok yadıydım. Bak hayatımda asla bayılmış değilim. Konu konuyu açay. Asla bayılmış değilim. Oldum otuz altı yaşında. otuz beş mi otuz altı mı bilmiyorum. otuz altı diyelim. Hiç bayılmış değilim ama bu uşak acısından e, bayıldığımı bilirim yani. Çok çocuktum ama yaşımı bilmiyorum. Diyelim Ceren olsa şimdi on sekiz yaşında. Demek ki bundan yirmi üç, yirmi dört sene hatta yirmi beş sene olsa demek dokuz on yaşındaydım demek ki yani. Anca belki de sekizdim yani. Annemle e, bir, annemle olan o anı hatırlarım yani bayıldığım anı. Onun için ben çocuklara kimin uşağı olursa olsun benim annem de bak aynı ben de aynı. Asla çocuğa hainlik yapmam. Niye bu uşak? Bir de değiller mesela e, mesela ben birinden bir şey yaşadım. Bir kavga ettim, bir gürültü. Onu Allah uşağından buldursun. Yok onu Allah ona ve ona onu versin. E, nasıl değil? Uşağından acı çeksin. O bana etti Allah da onu uşağından çıkarsın. Ya o sebebinin ne günahı var? Sen hem beddua etisin hem şimdi bana buradan kim hakaret ederse etsin, kim ne derse desin. Asla Allah'a bırakacaksın. Bildiği gibi yapsın Allah. Uşacığın sebebinin ne günahı? Ben şimdi bir suç ettim. Uşağımın ne günahı var? Çok saçma. Çok kızarım ben öyle kelime. Efe, Zeynep. Hani at karıncığın annen kurban. Abinin yakası var orada bak bebeğim. Ona kızarım o bir. Niye de böyleyim herhalde? O zaman o acıyı ben çok içeriden içten yaşadıydım.
Söyleyeyim onu size. Melike ablam hepsiz tanıyorsunuz. Melike ablam yeni evli. Beş beşe affedersiniz çocuk düşürüyor. Mesela bir tane oluyor. Bir tane yeni evliyken düştüydü. Onu anlamadık neydi diye. Ben de uşak. Gel Melike ablam hevesliyim. Biz gel duruyoruz Söğütlü'de. Melike ablam çarşıda, Akçaabat'ın içinde evi. Kadınlar pazarının oradaydı eskiden evi. Yalvarırım anneme, anne yolla beni Melike ablama da derim. Diyor ki uşağım bunlar yeni evli. Senin ne işin var orada diyor. Bak genç kız oluyorsun annen kurban öyle gidilmez, oturuyoruz. Yok anne ama ben şimdi kalmaya istiyorum. Uşağım git de diyor ama akşamdan kalma gelinine gitsin diyor. Ayıptı diyor. Öyle büyüttü bizi annem yani, yalan yok. Diyor ona geliyoruz. Böyle böyle gene Melike abamın yanına tabii gidiyoruz. O bize geliyor, biz gidiyoruz. Evi kızlar Melek'le Ayşe abam yanımızda. Melek abamla. O gel çarşıda, o bana on dakikalık yol geliyor bana sanki gezme. Sanki Paris'e gideceğim. Neyse Melike abam birinci bebeğini düşürdü. İkincisini üç dört dört aylıktan fazlaydı herhalde. Dediler ki beyni gelişmiyor, alınacak. Onu aldılar. Ondan sonra çok sene zaten tedavi gördü. Ankara'da bile ben Melike ablamla çocuk hastanesinde yatmışımdır. Yani çok sekiz gün Ankara Keçiören'de kaldıydık. Keçiören. sekiz gün bir otelde bir tek makarna yediydik. Melike ablam izliyse beni buradan şimdi diyecek Filiz ne haldır. Hem de makarnayı bize yandaki balkondan, o da hastanede yakını vardı. Teyze haşlar verdi bize. Biz hiç çıkmadık dışarı. Nereden bilelim Ankara'nın adı? Babam, enişte, ben, e, Melike ablam. Kaldık orada. Nelerde yaşadık, ne maceralarda yaşadık. Ey gidi. Allah kimseyi de el memleketine gerçekten düşürmesin. Bilmediğin yere yani. Neyse. Üç tane bu, bu şekilde Melike ablam çocuklarını kaybetti. Ee, çok acı çekti o zamanlar. Çok ağladı. Ee, tabii ki eniştem Erkan abim Allah razı olsun her zaman destekçisi oldu. Ama çocuklarının yaşaması için hiçbir şekilde karnında durursa anneyi zehirleyecek derdiler. Alırdılar onu yani, başka problemleri de vardı bebeklerin. Hatta bir tane hep ikisi, ikisi mi ne düştüydü, öbürlerine normal doğum yaptı dediler Melike abla. Çünkü dört beş ay bekliyorlar bebeği iyi olacak mı, nasıl olacak diye. Ondan sonra aniden e, ilaç vererek doğum yaptırırdılar Melike ablama. E, o şekilde bir tanesini de böyle doğumdan sonra kavanoza koyduydular. Ha bu kadarcık bebek ha. Ha bu kadar. Aynı parmakları makarna gibi, çubuk makarnası var ya spagetti. Aynı havlecuk böyle kapkara böyle dururdu.
E ondan sonra işte Rabbim verdi mi veriyor. Onların üç tane, ben üç tane bilirim. Üç tane, üç tane. Ondan sonra verdi bize Ceren'i. Biz Ceren'i ondan sonra öldük, öldük. İlk kız ya Ceren. Ceren'i biz yere koyamayız. O da güzeldi gene bebekken. Ceren doğdu ki o ben gece gündüz Melike ablamda ne kalmamaz. Ceren'i sallayırım, Ceren'i giydiririm. Sanki Ceren benim oyuncak bebeğim. Kızlar geliyor anneminle babamınla. Ceren, Ceren geldi bize sanki bulma. Bulma geldi bize. Ceren doğana kadar doktor derdi ki hiçbir şeysi yok. Biz gene inanmazdık. Bunda da kesin vardır bir şey derdik. Bunda da kesin. Bir de biz şöyle istedik. Benim annem de çok dedi. Sakat olsun, engelli olsun. Ben onu sepetime koyar gezdiririm. Sakın aldırma onun uşağım derdi ama doktorlar izin vermezdi. Anneye zarar edecek diye vermezdi. Yani çok sorunluydu. Ondan sonra Ez, e, Sıla oldu. Ondan sonra Ezel oldu. Onun da evi şenlendi. Allah'a çok şükür çok güzel üç tane kız uşağı var. Büyük abamın iki tane oğlu var. Melek abamın üç tane oğlu var. Melike abamın üç tane kızı var. Benim de bir kızım bir oğlum var. Hepimizin evlatlarını Allah hepimize bağışlasın teyzeleri. Yani o, o zamandan o Melike abama öyle dediydiler ya, nereden nereye bağladım gene. Şey, siz söyleyin. Hani bebeğe böyle olacak da alınacak diye de. Orada ben üzüntüden annem bağırdı, cırladı, üzüldü. Tarlada lahana kırarız hem de. Pazara gidecek annem lahana kırarız. Ben oraya tıp uşak. O acı girdi herhalde yüreğime. Olduğum yere yuvuldum. İlk o ha. Ne kadar ki üzülmüşüm yani. Oradan beri ben kıyamam asla çocuklara. Asla. E şimdi bu şekilde de duyunca morallerim yıkılıyor hep. Vallahi. Morallerim yıkılıyor. Bazı da e, videomda da söyledim ama geçenki videomda Instagram'dan dolaşanlar var bana. Akşamki videoya da bakın, bir sürü gene yorum var orada. Bu bacımı sormuştu canlar. Dedim size ya Melike'yle e, Melek, Melike abamla Ayşe abam yatı dönü babamı doktora diye. E, sormuşsunuz. Bir önceki videoda dedim ama tamını izlemiyorsunuz ya videonun. İzlemediğiniz için orayı kaçırdınız demek ki. E, babama doktor ne dedi canlarım? Babamın yapılacak hiçbir şey yok artık bacıma. E, onu bana da dedi orada özel doktora getirdi bunu. Onu orada bana da dedi gene aynı şekilde ama tahlillerini yapmadan konuştuğu için doktor. Şimdi de tahlillerini yaptı. Dedi ki yani kızlara demiş yapılacak babama hiçbir şey yok. Babam için demişler işte affedersiniz tuvaletini yapay haberi yok. E, kalkıp gitmeye çalışıyor haberi yok. E, mesela sorarsın da yaşın kaç, bazen diye yetmiş üç, bazen diye on beş. O şekilde. Bazen bana diyor ki sen burada değil miydin? Bazen diyor ki ne zaman geleceksin?
Belli olmay. Bunları hep anlattılar ona. Doktor demiş ki yani her şeysine baktık. Beyinden ayaklarına kadar. Ama kesinlikle amcaya yapılacak hiçbir şey yok. Biz babamı Ankara'ya da getirmek istedik. Belki oralarda büyük hastanelerde daha iyi olur diye. Ama kesinlikle ben tavsiye etmiyorum dedi. Ee, yani bu hastalar böyle dedi babam için. Amca gittikçe geri gidecek demiş. Buna hazırlıklı olun. Yani bebek gibi olacak demiş. Mesela biraz da e, sadece yani göz teması kuracak bizle. Ben internete girdim, ben de araştırdım. Aynı yazay bu hastalıkta Parkinson, Alzheimer, beyin küçülmesi. Mesela babamın beynine pıhtı attıktan sonra daha kötü oldu. Ben geldikten sonra biliyorsunuz e, beynine pıhtı attı. Ondan sonra daha çok geriledi. E, yalvarırdı ki beni dışarı çıkarın. Yağmurda mesela soğukta gidemezdi onu kızlar. Yalvarırdı ki dışarı çıkarın. Şimdi de biz kızlar ona yalvarıyor. Baba seni dışarı çıkaralım. Asla istemiyor. Kesinlikle halım yok. Böyle yatıyor. Böyle. Yani biraz daha demiş bebeğe yatırır gibi amca da yatıp sadece sizden göz teması kuracak. Yani gittiği yere kadar demiş. E, yutması, yutma zorluğu çekecek. Zaten çok katı şeyleri yutamay. E, konuşma konuşmayacak. Zaten konuşmay. Binde bir. Binde bir yakalarsa ağzını konuşuyor. Telefon çalar yanında mesela asla telefona da kalkıp bakmay. Ne kendininkini. Derdi ki ben oradayken. Ha bu son gitmemde uşağım. Telefonumu şarja tak. Şarjı bitti. Bitiyor şarjı. Şimdi kaç günde babacığımı arayarım. Telefonlara çıkmay. Şarjı yok yani. Hiç haberi yok onlardan. Ee, arayırım açmay mesela telefonu. Melike ablam diyor ki Filiz çaldırırsın ama açmay diyor. Öyle haberi yok diyor telefonun çaldığını anlamay kafadan demek diyor. Yani böyle olacak. Böyle babacığım bakacak gide gele. Kızlar orada bakaylar hepsi. Allah razı olsun hepsinden. Rabbim kimseye de düşürmesin. Ee, babamı buraya ben çok almak istiyorum. Çok ama. Yani dur bakayım yapabilirim de onu yani. Yapabilirim ama babamın kalp hastalığından korkarım ben. Korona artık işte azaldı Allah'a şükür. Ama kalbi rahatsız olduğu için babamın tansiyon hastası olduğu için çok korkarım. Bu sefer diyorum gene öyle yattığı yerceğizinde değilim. Acaba ben engel olurum ona da olur bu sefer bir şey. Çünkü benim babam bu hastalıkları yaşamadan önce de ben annemi buraya iki defa aldım. Bir kere Melek abamı aldım. Ama babam hiçbir zaman gelmek istemedi. Ben uça uçağa asla binemiyorum. Asla. E benim yüzümden bu sefer olur bir şey. Sen gel uşağım diye. Sen gel bana diye.
Yani böyle canlarım. Yapacak bir şey yok. Babacığım da öyle bakacak hani bebecik gibi. Ne yapalım? Ayşe babam demiş ya ona sabahlan. Bu demiş benim üçüncü oğlum demiş babama. Bu benim üçüncü oğlum. Öpüyünü de demiş ona bu benim üçüncü oğlum. Galayla sıralan galaylar bakaylar. Arada ben giderim. Gene giderim Allah nasip ederse. Yazın giderim. Kışa doğru giderim. Bir okul tatili oldu mu giderim. On günde on gündür. İyi geliyor ona. Ben gittim mi kızlar da bir nefes alıyor. Onlar da karıştılar birbirine. Melek abam sattı dört tane sığırını. Yani gül gibi ineklerini dört tane sattı. Melike abam bırakıyor haftanın beş günü gündüz Uğur'da. Annem zaten kafayı yemiş üzüntüden bir yukarı gidiyor bir aşağı geliyor. Ne yapacağını şaşırdı. Yani böyle. Bu halimize çok şükür Allah'ıma. Yoğun bakım kapılarında değildik henüz. Oralardakileri de Allah yardım etsin. Yanımızda duruyor, yemeğini verirsin, altını değişirsin. Gene yancağızımızda yatıyor. Nefesi var. Allah'a çok şükürler olsun. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Öyle canlar. Bu dünya böyle. Altına üstüne dünya yuvarlana gidiyor. Bugünlük de videom, videom. Daha konuşamayım. Bugünlük de videom bu kadar canlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda inşallah görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Saygıyla, sevgiyle. Çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.